Adana'daki Akif'li odamız.
Aynen.
Nasıldı Akif, iyi uyudun mu? Değil miydi?
Alabilirim. Benden ol istersen. Girdi vallahi.
Usta.
Girdi mi?
Usta oldu mu usta?
Bu da magazin peşinde abi. Adam şey derdinde.
Bu da olayı izleyen yerel halkımız.
Yolda başımıza gelmedi.
Lan kenarda. Onu öyle yapmayacaksın. Şey yapabilirsin.
İşte bu da oradan iş buyuran şey.
Abi onu sağdan çevir, sağdan.
Vatandaş neresi?
<laughs> Ya olmaz öyle ya. Olmaz öyle. Evet arkadaşlar, Emre'yi bekliyoruz. Yine Emre'yi bekliyoruz işte. Ne yapalım? Hayatımız böyle.
Yani %10 Emre'yi beklediysek %60 Yurtsi'yi bekledik.
Bak orada. <laughs> Aşk olsun.
Evet.
Neredeyiz?
Ben de bekledim.
Neredeyiz lan? Adana'dayız. Daha Adana'dan çıkamadık.
Adana'dan Antep'e doğru çıkışta Seyhan mola yerinde bir BP'de.
Saat kaç?
Saat 10 çeyrek.
Saat 10 çeyrek.
Tarih 20 Mayıs 2024.
7.30'da kalktık arkadaşlar yola çıkmak için. <laughs> Saat 10.30. 3 saattir yola çıkamadık.
Adana'nın içindeyiz hala. Yani 5 kilometre anca gittik.
<laughs> Nasıldı Kazım Büfe, nasıldı?
Benim de Kazım Büfe iyiydi. Biraz tabii insanlar için değil.
Kazım Büfe çok overrated cidden.
Aşırı overrated değil mi?
Yani süt tadı alıyorsun.
Abi ben de işte bak gittim.
Muz tadı, şeker tadı.
İlk kalktığımda aynı tepkiyi verdim. Dedim abi yani bu kadar overrated bir şey olamaz.
Yani abi oraya gidip çok beğenenler herhalde hayatında hiç bozuk içmemiş yani.
<laughs> Olabilir. Anaları yapmamış onlara. Buradan da direkt Antep'e gidiyoruz. Oradan
Halfeti'de görüşürüz. Öyle mi? Antep'te mi? Halfeti.
bugün Halfeti'ye gidiyor muyuz? Gidiyoruz. O zaman bir şarj etmem lazım bunu.
Gidiyoruz tabii oğlum.
80 kilometre kaldı Antep'e. Emreciğim.
Şimdi
Emre, seni yolda en çok rahatsız eden şey ne?
monotonluk.
Monotonluk mu? Fiziksel olarak?
Sıkılıyorum. Ha?
Fiziksel olarak?
Abi Tahmiz'e gitmemizin şu an bir anlamı kalmadı bence.
Azem riski. Yok bence de.
Evet, bence de.
Abi bir kahve zaten ikinci katı olan bir kahve.
Direkt tatlı mı?
Aynen.
Koçak da yani İstanbul'da yiyoruz be koça ya.
Neyi?
Hayır şeye Zeynep neydi? Zebidin mi? <laughs> Neydi lan o? Zeynel miydi? Katmer, Katmer.
Zekeriya. Tamam, Zekeriya'ya gidiyoruz.
Zekeriya.
Zekeriya bu arada eski çarşı içinde falan bir yerlerdeydi.
Abi ha çarşısında dolaşabiliriz. Tam orada da otel bulmamız lazım.
He?
Otel.
Oteli orada tatlıcıda bakalım.
İşte tatlıcıda katmer yerken otel bakalım.
Grup mu intercom modunu alalım arkadaşlar.
Ben kafam çok karıştı. Hangisi grup, hangisi tekil?
52 dakika diyor bu arada. Katmer Zekeriya Usta.
Kaç diyor?
52 dakika 60 kilometre.
Katmerci Zekeriya'ya 52 dakika 60 kilometre.
Ama Adana koyuyorlar yani buradan
Abi video çekecek intercom.
<laughs> Abi burada scooter haricinde motor görünce insanların hoşuna gidiyordur. <laughs> Akif burada nerede duracağız oğlum biz? E girelim mi koyalım mı buraya? 173 metre var diyor. Gerçi gidelim bir. Hacı Usta. Tamam burası çarşısı değil mi? Yürüme alanı burası buranın. Aa. Abi sağda gösteriyor 100 metre sonra. Bir bak sen de Çağdaş. Aa Çağdaş tatlı diyor. Burası mı lan Çağdaş? Burası değildir. Abi burada sağda bir yerde gösteriyor. Arada bir yerde gösteriyor. E burada bitti yani. Yol bitti burada şu anda. Evet. Nereye sesleneceğiz? Evet abi. Şu ileriden sağa dönüş var mı? Buranın arkasında gösteriyor. Ha soralım.
Gelmiş şimdi.
O zaman hoş geldiniz beyler.
Merhabalar.
O adam yok abi.
Yorulduk değil mi? Evet, Katmerci Zekeriya Usta'ya geldik. Yorulmuş bunlar çocuklar.
Onu çalmış.
Harita vereyim mi abi size?
Aa ver.
Size vereyim mi abi? Harita vereyim mi?
Yok var.
Var mı? Tamam.
Eyvallah, kolay gelsin. Tamam değil mi? Çekti. Söylemeyeyim de ağzına hayır olsun. İmam Çağdaş'a geldik gençler.
Abi böyle bir şey yok yani. İnanılmaz ya. Daha yemedik ama inanılmaz olacak bence.
Evet, daha yemeden tadı geldi ağzımıza.
Pardon, paralar geldi.
O ne parası lan? Böyle üst katı üst katı var.
Alengirli, cafcaflı, civcivli bir yer.
Allengirli, mallengirli.
Burada cayır cayır patlıcan kebapları geliyor.
Biz böyle. Öyle böyle tamam. Orası da öyle. Çekiyor mu? Bak tekne gidiyor. Tekneyi kaçırdık oğlum. Açtım kamerayı, iniyorum. Evet arkadaşlar, burası eski Halfeti. Yani suların içinde kalmış ve insanları yerinden etmiş bir projeden geriye kalanlar. Aa, buradan şey de gözüküyor.
Minare de gözüküyormuş aslında arkadaşlar. Anadolu'da 1071, Anadolu'da 1071, Anadolu'da 1071. <laughs> Evet. Burada kafeler, konaklar, kalınacak apartlar, her türlü imkan mevcut. Ücretsiz otoparkımız. <laughs> Ücretliymiş. Ama motosiklet yazmadığı için ücretsiz olduğunu düşünüyoruz biz. Yani biz öyle bir çıkarımda bulunduk. Hiç bilmiyorum. Hiç bilmiyorum. Sağdan diyor ama Akif niye sağa görmeden niye sola girdin acaba? Soruyorum sana, sağa görmeden niye sola indin? Hadi bakayım. Tamam, biz sağdan gidelim bakalım gelelim. Evet, çok güzel. Burası kapalı diyor. Harika. <laughs> Aynı yere gidiyormuş abi burası. <laughs> Bu yol taşıt trafiğine kapalıdır. Biz taşıt mıyız? Taşıt trafiğine kapalı diyor her taraf şey ama. Evet, ne yapıyor? Aa, merhaba. <laughs> Şu kapalı olan yere mi girsek? Nerede var motor? Yok şey değil. <laughs> Abi biz burada şu anda şey gösteri ekibi gibi dolanıyoruz. Ben şu taşı kapalı olan yere bir gideyim geleceğim. Siz bekleyin. Tamam mı? Siz sorun, şeyi sorun. Aa, motorcular geldi. <laughs> Kaçabiliyor. <laughs> 150 mi? Güzel restoran. Abi burası bayağı bildiğin turistik mekan olmuş ya.
Bayağı park etmiş oraya.
Ha, niye bu kadar dağınık koydunuz?
Ya onlar dolanıyordu motorla, ben park ettim. Sonra onlar oraya park etti.
Ha, orada da yer olmayınca oraya payladık. Ben anladım. Ne oldu?
Benimki çok yapmıyor. Bence benimki çok.
<laughs> Evet, Halfeti'deyiz. Geldik buraya. Tekne turuna katılamayacağız muhtemelen. Güzel. Fotoğraf çekeceğim, geleceğim. Geliyor herhalde. Siz devam edin isterseniz. Tamam.
Motorlar.
Evet, Halfeti'den çıktık. Şimdi Urfa'ya doğru yolumuz 1,5 saat yaklaşık. Arkadaşlar hızlı bir çıkış yaptı. Ben de onlara yetişeceğim. Ah, güzeldi Halfeti, beğendim. Sevdim. Şurada güzel bir havuz var.
Vay vay vay. Gel gel gülle gel. Gel gel gülle gel, verme dondu kurşunu. Gel gülle gel. Gel gel gülle gel. Gel gel gülle gel, verme dondu kurşunu. Şimdi kurtar bizi, Çarptı sillere sırrı felek misali, Mevlam gör bizi. Şimdi güneş ortasına bozulmuş düşmanlar yer gibi saçar. Bozulmuş düşmanlar yer gibi sizler.
Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak.
Süper. Bir daha.
Yaşa Mustafa.